Herkese selamlar. Kısaca şu ekranı soranlar olmuş. Onu anlatayım hızlıca. Çok kısa tutacağım bu videoyu. Ee, burada bir döndürmeçli ileri geri yapabilen bir e, joystick'imiz var. Onun hemen yanında geri tuşu ve bu C'nin ne olduğunu ben de bilemiyorum. Ee, kılavuzu aldığımda yoktu. İlk sahibinden olmasına rağmen kılavuzu yoktu. Ya da vermedi. Artık ne derseniz deyin ona. Ee, burada bir joystick'imiz var. Bu joystick burayı kontrol ediyor. Buradan e, yönlendirmeleri bununla yapabiliyorsunuz. Benimkinde e, S D kart hafızası yok. Normalde bazılarında şurada S D kart boşluğu oluyor. Bildiğim kadarıyla oradan navigasyon olanlar, olanlar güncellemeyi de oradan alıyor. E, burada radyo, disk dediği e, C D, U S B hafıza dediği şurada bir U S B hafıza noktası var. Şurada. Oradan U S B'yi sokuyorsunuz. E, hafızaya almıyor tabii. E, B M W'lerde oluyor. Hafızaya alayım mı diye soruyor ama bunda öyle bir durum yok. E, Bluetooth'u var. Ayrıca A U X da var. A U X da gene o U S B'nin olduğu kısımda. E, telefonla görüşme yapmanıza e, mümkün. Yani Bluetooth'la telefondan görüşme yapabiliyorsunuz. Şurada bir ses girişi var. E, buradan konuşuyorsunuz. Cam açıkken ses iyi, fena değil ama genellikle cam kapalıyken daha iyi veriyor sesi. Cızırtı falan yapmıyor. Gene aynı şekilde alt taraftan e, S M S'iniz varsa S M S okuyabiliyor. E, ama sadece S M S, yani WhatsApp ve benzeri şeyler, işte WhatsApp'tır, Bip'tir, ondan gelenleri okuyamıyor. Sadece S M S olanları burada gösterebiliyor. E, siz de okuyabiliyorsunuz. E, telefonda Bluetooth telefonları var. E, bu otomobili, yani bu babamın otomobili, bazen kendisi kullanıyor, bazen ben kullanıyorum. E, yani birden fazla, işte ailede diyelim üç kişi varsa e, üçüncüyü de ekleyebiliyor diye biliyorum. Buradan e, güncelleştir dediğinizde yeni telefonu da ekleyebiliyor. Burada Bluetooth kayıtların alınması diyor. E, bu kartvizit alımı, buradan rehberdekilerini görebiliyorsunuz. Kayıtların silinmesi diyor. Burada da e, komple şeyleri siliyor. Bluetooth'u siliyor. Arama listeleri diyorsunuz. Gelen aramalar diyorsunuz. Buradan gelen aramaların hepsini görebiliyorsunuz. Arananlar, hızlı arama listesi var. E, ben de çok hakim değilim. Yeni aldım zaten. Babama yeni aldırdık. Ee, onun dışında burada bir saat var. Tam ekran görünümü oluyor. Onun dışında ekran kapalı ve ayarlar dediği zaman ekrandan parlaklığı ayarlayabiliyorsunuz. Bilmiyorum, videoda görünüyor. Ee, gündüz dizaynı, gece dizaynı. Gece olduğu zaman her yeri karanlığa çeviriyor. Bunu e, köprü altlarında, e, battı çıktılarda da yapıyor. E, otomatik şeyden dolayı, e, otomatik fardan dolayı oradan da yapabiliyor ama ben otomatikte tutuyorum. Dilde language, e, dilini ayarlayabiliyorsunuz. Türkçe menü var. E, O güzel bir şey. Bazılarının Türkçe menü yazıyor veya bazılarının Türkçe menü olmuyor. Ee, onun dışında audio'ya geldiğiniz zaman buradan radyoda değişimleri bununla yapabiliyorsunuz veya isterseniz buradan da yapabiliyorsunuz. Değişebiliyor. Ee, aynı şekilde bilgi, çoğunda bilgi mevcut değil diyor. Hafıza diyor. Burada hafızayı alabiliyorsunuz istediğiniz. Ben genelde T R T'yi kullanıyorum. Ee, radyo dediğiniz zaman e, istasyon listelerini gösteriyor. İşte diyelim siz direkt C N N'i arıyorsunuz. Onun yerine C N N Türk burada kayıt, kayıtlı olmuyor da görünüyor. Yani direkt C N N Türk dediğiniz zaman sizi C N N Türk'e götürüyor. Veya frekans girmek istediğiniz zaman da bir frekans giriyorsunuz. Ee, onun dışında ses tonu diyor. Burada tizleri baslara ayarlayabiliyorsunuz. Bunu ben videosunu attım. Ee, gerçekten güzel oluyor. Hani tizini basını ayarlayabiliyorsunuz. İşte balance fader dediği işte sesi arkaya, öne, ortaya getirebildiği bir menüsü var. Ee, onun dışında şarkıcı isimleri, parça isimlerini gösterebiliyor. Buradan geldiğiniz zaman e, U S B audio diyor. Buradan e, bağlanırsam büyük ihtimal videoyu kesecek. E, Bluetooth'unuza bağlanabiliyorsunuz. E, onun dışında e, bunda navigasyon yok. E, navigasyon yok. E, işte diyelim e, nasıl diyeyim size? E, Spotify'ı bağladığınız zaman Spotify'daki şeyler görünür mü demiş. Albüm kapakları görünen diye var mı, görünebiliyor mu diye sormuştunuz ama o görünmüyor. Onun yerine e, U S B hafızada diyelim. Mesela şuradan bir tane hemen yanılmıyorsam e, Sezen Aksu'nun bir parçasının kapağı görünüyordu. Bunda mıydı? Bir tanesinde görünüyordu. Mesela burada görünüyor bu şekilde, e, nasıl indirdiyseniz. Yani ben bazı yerlerden indirdiğim için hem ismini veya kapağı da olmuyor. İsmini de yazmıyor bazılarında. Burada yazabiliyor. E, yani bu şekilde de yapabiliyoruz. Bunu Spotify'da veya işte, e, başka müzik uygulamalarında yapmıyor. Sadece, e, U S B'lerde bunu izin veriyor. E, burada tuşlarımız var. İşte burada Navi diyor. Navi'ye bastığınız zaman buna navigasyon olmadığı için navigasyon yok diyor. Sesi açıp kapabiliyorsunuz. Sisteme buradan girebiliyorsunuz. Saat sistemlerine. Disk dediği zaman, e, diske radyo dediği zaman radyoya geliyor. İçinden bastığınız zaman C D'sini çıkarıyor. Clear deyince Clear'ı hiç basmadım. Çünkü hiç C D kullanmadım. Buradan gene aynı şekilde, e, telefon numaralayabiliyorsunuz. E, bunun galiba bir mühendislik menüsü de var. Üçüne, üç, üçüne birden basınca bir harf kombinasyonu var. Burada işte diyelim şu ekran kapandığı zaman mesela açayım, burada Mercedes-Benz diye onun yerine, e, A M G yazıyor. Onları yapmaya, yapmaya, e, yapabilen bir mühendislik menüsü de var.
Onun dışında da çok bir alameti farikası yok. Zaten e, teknoloji olarak öyle çok işte B M W'lerdeki N B T gibi değil, F otuzlardaki gibi bir N B T sistemi bunda yok. Çünkü bu iki bin yedi, sonuç olarak iki bin yedi odaklı bir, yani iki bin yedide çıkmış bir otomobil. O yılların teknolojisi. İşte ne kadar makyajlasanız da belli bir şeyden sonra teknolojik, teknolojiye yenik düşüyorsunuz. Mesela B M W'de bu oldu. İşte bu otomobil iki bin on iki model ama e, o kasa F otuzlarda yanlış hatırlamıyorsam mesela en basiti Spotify burada e, görünebiliyor. Küçük ekran, hani N B T'lerde, N B T olmayanlarda bile küçük ekranda görülebiliyor. Ee, onun dışında mesela B M W'de benim bildiğim hava durumu falan var. O küçük olanlarından bahsediyorum bu arada. N B, koca koca N B T'lerden de değil. Hani hava durumunu, şunu bunu da girebiliyorsunuz ama dediğim gibi eski bir otomobil olmasından dolayı e, çok kısıtlı imkanları var. Onun dışında da işte direksiyondan da gene yapabiliyorsunuz. Bas konuş tuşu bende çalışmıyor çünkü e, bas konuş yapabileceğiniz bir fonksiyon yok. N T G dört nokta beşte geliyor o. Ee, gene aynı şekilde burası şeye bağlı, e, şu sisteme bağlı. Sadece burayla yönlendirebiliyorsunuz. Ee, onun dışında da öyle gü-, şey bir özelliği, e, yok yani. İşte burada gördüğünüz gibi üç şey yapıyor. üç tane seçeneği var. Bir dediğiniz zaman da C D'ye geçiyor. Ee, çok kısıtlı bir menüsü var. Ee, ama ne, ne beklediğinize bağlı. Şimdi e, bu galiba bildiğim kadarıyla makyajsız iki yüz on iki kasa E serilerinde de aynı bu ekran var. Makyajlı da çok farklı bir noktaya gidiyor iki yüz on iki kasada ama, e, dediğim gibi C serisinde çok kısıtlı. E, umarım açıklayıcı olmuştur. E, aklınıza sorulan, takılan bir soru varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz.